Merhabalar. 21-26 Mart arası Orman Haftası olarak kutlanır. Bizler Orman Haftası ile ilgili bir şarkı öğreneceğiz şimdi. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Önce dinliyoruz, sonra iyice öğrenip birlikte tekrar ediyoruz. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Haydi birlikte. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, haydi birlikte, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Çocuklar, ormanlar bizim için çok önemli. Onlar bize oksijen veriyorlar ve onları hunharca kesen kötü kötü kalpli insanlar var. Nerede bir fidan görürseniz ona yaklaşın ve usulca fısıldayın. Ben seni koruyacağım, ben seni sulayacağım, sakın korkma, top oynarken dikkat edeceğim ve asla sana zarar gelmesini istemeyeceğim. Tamam mı? Söz mü? Ormanlar olmazsa yağmur bile yağmaz. Ormanlar olmazsa kağıdımız, kalemimiz bile olmaz. Ağaçları, doğayı, kuşları, kurtları, herkesi, insanları çok sevin. Tamam mı çocuklar? Öpüyorum. Hoşça kalın.